Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Lecce ile Cagliari karşı karşıya geliyor. Oynadığı iki maçında altı gol yiyen Lecce, iki maçını da kaybetti. Cagliari ise Roma ve Como karşılaşmalarından beraberlikle ayrıldı. Lecce deplasmanında kazanmak isteyen Cagliari deplasmanda gol ve goller bulma peşinde. İki takım arasındaki son dört karşılaşmada beraberlikle sonuçlandı. Yine zorlu dengeli bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı beraberlik bir nokta seksen bir on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.